Çok yakın köylümüzü kaybettik. Onu uğurlarken oradaydım ama yani sırf siyaset yapayım diye yani Zorlu Bey gibi gezmem ben düğünleri ve şeyleri. Bu doğru değil. Dolayısıyla siyasete popülist bakış açısı ile değil, halkın içinde olmak ama halkın içinde olayım diye değil, gerçekten hissettiğim için. Aziz'i ben seviyorsam onun düğününe gideyim.
Bizi sevdiğiniz için programımıza geldiniz misal.
Elbette yani bu içinizden gelen bir şeydir.
Evet.
Yani aksi takdirde ona da gideyim, buna da gideyim. Birincisi zamanınız yetmez. Ve yani kırılan da kırılır, kırılabilir de. Ama yani sonuçta biz de bölünemiyoruz. Yani mesela bu parti içinde de öyledir. Örneğin Cuma akşamı bizim Gençlik Örgütü bir şey organize etti. Bir çok güzel bir panel çevreyle ilgili. Katılmak isterim ama daha önceden ayarlanmış başka bir şey var. Dolayısıyla onlar da kırılıyor, kırılabiliyor. Kadın örgütü bir şey yapar mesela. Sevgili Doğuş da galiba Pembe'nin konuğudur bu arada. Buradan ona da selamlar.
Evet. Bu sırada evet.
Dolayısıyla her yere yetişemezsiniz, mümkün değil. Ama soruya geri döneyim. Yani bu maaş yeter mi?
Maaş yetiyor mu?
Yani valla biz işte ailece öyle lüks yaşayan bir yapımız hiç olmadı. Benim eşim kamu görevlisi. Bir kızımız var. O da işte masterini bitirdi, tamamladı. O da işte part-time de olsa çalışıyor yurt dışında. Dolayısıyla bir geçim sıkıntım şu anda yok. Dediğim gibi ben maaşım yükselsin ya da yüksek maaş alayım diye bir hedef koymadım. Zaten siyasete bu anlamda, siyasetin hep içindeydim ama yani aday olma hikayemde bir görev gibi oldu. Yani aklımdan bile geçmezdi. Hatta ben karar verildiğinde parti merkezi tarafından Strasbourg'da karma evliliklerden doğan çocukların haklarıyla ilgili röportajlar yapıyordum. Sonra çıktım, aradılar, dediler ki işte aday yapıyoruz seni, gel acele falan. Nereye geleyim, bitsin işte <laughs> ona göre yani falan. Durum budur. Bu vesileyle de işte ben siyasal kamu görevlisi sayılıyor milletvekilliği, biliyorsunuz. Tablo budur. Yani isteyen alıp fotokopisini de çekip yayınlayabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Açık ve şeffaf olmalı. Ha, gelelim şeye, gelir uçurumuna. Dün de onu söyledim. Ben yıllarca televizyon programında da söyledim. Bakın, eşel mobil sistemi doğru bir sistemdir. Ve bu sistem enflasyonist ortamlarda, devalüasyon yaşanan dönemlerde Maaş ve ücretle geçinenleri korur. Mantık bu. Fakat bizim Türk lirası o kadar bir değer kaybetti ki şimdi yüzdelik olarak verilen eşel mobil artışı, yani hayat pahalılığı, makasın rakamsal olarak, oransal demiyorum, rakamsal olarak çok açıldığını ortaya koyuyor. Bugün yanılmıyorsam en alt baremden devletten maaş çeken kamu görevlisi, yani yeni giren, en alt baremden giren birinin maaşı net 20.000 TL civarındadır. Bunu sevgili Devrim yazdıydı, hatta Türkiye'deki en alt baremin de altına düştük biz. Yani biz eskiden Türkiye'den işte Kıbrıs'ta çok para kazanırlar falan gözüyle bakılırdı.
Çok para alıyorlar.
Öyleydi da yani buradaki gelirler Türkiye'deki gelirlerle kıyaslandığında çok çok iyiydi. Şimdi biz kaldık Türkiye'deki şeyin de altında. Dolayısıyla en azından benim parti kesintisi olmamış olsaydı elime ne geçecekti? Senin hesabın daha iyidir Aziz. Yani
7 bin lira mı kesildi? Kesildi. 60.
68 artı 17, 85 85 bin TL geçecekti.
17, 17 kesildi. 85, evet.
Yani aşağıdaki en alt baremdekinin 4 katından fazla.
Yani diğer partinin vekilleri bu parayı alıyor. 85 alıyor.
Yani kesinti yoksa evet.
Evet. Yoktur.
Ve göç yasasından girmediyse evet. Çünkü göç yasasından önce girenler daha yüksek alıyormuş. Tabii işte tahsisatı olanlar var. Mesela meclis başkanının, divan üyelerinin, komitedekilerin galiba tahsisatı da var. Dediğim gibi anlamam, bilmem, hiç ilgilenmem de. Ama bu 4 kat geçmişte nasıldı? İşte 5 bin ile 20 bin idi. Arada 15 bin TL fark vardı. Çünkü 4 kattır. Değil mi?
Evet.
Yani 3 sene önceki maaşlara bak. Aşağı yukarı öyleydi. Hadi 10 bin ile 40 bin diyelim. Arada 30 bin. Şimdi arada ne oldu? 20 bin ile 85 bin arasında 65 bin fark var. Ama ben de ekmeği 10 liraya alırım. Francolayı. Francola derler o uzun ekmeği ki balıkta da kullanırız. Kefalda. Ben de o parayı veririm. Asgari ücretle geçinen de.
Konuğumuz balığa da meraklı Aziz. <laughs>
Hayatım balık ama işte gidemiyorum. Halbuki ben şimdi 2 sene önce emekli çıktıydım. Bıraksalardı ben ne güzel balığa gidecektim.
Özer Bey'e de bu soruyu sormuştum. Aziz onun için alttan alttan <laughs> güldü.
Dolayısıyla bu fark, yani rakamsal fark kabul edilemez.
Evet.
Benim vicdanım buna el vermez. Bunu farkın bir şekilde alt baremler ve asgari ücret ve sosyal yardım alanlar ve özel sektör çalışanları lehine düzeltilmesi lazım. O yüzden biz istikrarlı muhasebe birimine geçelim da bu dertlerden kurtulalım diyoruz. Çünkü istikrarlı muhasebe sisteminde her ay sübvansiye edilecek, her ay eşel mobil her ay verilecek demektir pratikte.
Ama dün de söyledim, hükümetteki 3 partideki arkadaşlar, Bakanlar Kurulu'ndaki arkadaşlar bu konuyu konuşmaktan bile korkarlar. Ben de dedim ki kimden korkarsınız? Bir yerlerden korkarsınız. Söyleyin de biz size kol kanat gerelim. Siz korkarsınız, biz korkmayık. Kimsenin anda. Kimseden de korkmayık. Korkarsanız çünkü halkınızın sesine, halkınızın beklentilerine cevap veremezsiniz. O yüzden buradan tekrardan çağrı yapayım.
Evet.
İsten bu, Aziz bunu fotokopi çekeceğim.
Hadi çek, çek istersen.
Yok. Kendi bordrosunu bile almayan, bakmayan bir adamım ben.
<laughs>
Sen de benim gibisin.
Yani <laughs> bordro bilmiyorum. Yani birçok arkadaş çok meraklıdır. Bordro
Yani
Kendi maaşını hayvan dostlarıyla da paylaşan bir
bakar. O kadar kesmişler. Ben cebimdeki paramı
evet.
arkadaşımızdır.
evet, evet.
Ne güzel.
Aynı zamanda sevgili
Cebimdeki paramı bilirim. Benim
Hepimiz
Aziz arkadaşımız.
olan odur.
Onun için bizim o tür konularda gözümüz yok.
Evet.
Şükürler olsun. Peki sevgili Sami, bugün Dünya Kız Çocukları Günü. Senin de Allah bağışlasın. Az önce de söyledim. Bir kızım var. Senin için ne anlam ifade eder bu bir? Ve böyle bir günde kız çocukları, kadınlar açısından.
Üçümüzün ortak özelliği o yalnız bu arada.
Evet, değil mi?
Üçümüzün ortak özelliği bu.
Bu masada üçümüzün ortak özelliği.
Evet. Hepimizin birer kızı var.
Siyasetin dilini de kadınlar açısından yorumlamanı isteyeceğim.
tabii yani bütün çocuklara, kız olsun, erkek olsun, bütün çocuklarımıza güzel bir gelecek kurmak için çalışıyoruz.
İnsani açıdan elbette.
Tabii ben şu cümleyi de kurmaktan hiç imtina etmem. Yani gerçekten yaşanacak bir ülke bırakmadık çocuklarımıza. Ne altyapı olarak, ne çevre olarak, ne de ekonomik ve sosyal olarak. O yüzden çocuklarımız bu ülkede kalmıyor, kalamıyor. Bakın bizim nesilden işte çocukları böyle üniversite çağına gelmiş olanların neredeyse hiçbirinin çocukları şu anda bu ülkede değil ve daha da kötüsü aileler olarak biz çocuklara işte acele etmeyin, yani gelmenizi birazcık daha erteleyin falan. Erkekler tabii ki bedelli askerlik falan nedeniyle de gerek çalışarak gerek doktora yaparak erteliyorlar ama kızlarımız da gelmiyor.
Askerlik için. Evet.
Niçin? Çünkü bu ülke bir gelecek vaat etmiyor. Şu anda sokaktaki insanın, ki dün Göç Kimlik Hak Merkezi çalışmalarının anketine de yansıdı. Yani insanlarda umut yok. İnsanlarda yarına dair bir beklenti yok. Her şeyin kötüye gideceğine dair bir algı var. Ekonomik, sosyal ve vesaire. O yüzden insanlar umutsuz. Daha da ilginci, ben çok rastlıyorum. Eminim sizin de arkadaşlarınız var. Hali vakti gerçekten çok yerinde olan insanların çocukları da gelmiyor.
Yani gelse işi gücü hazır.
Ama Cumhuriyetçi Türk Partisi iktidar döneminde de geldiler, iktidar oldular. Ama onlar da umudu öldürdüler demediler mi sevgili Sami? Şimdi öz eleştiri yapalım. Yani hiç kimse sanki bana geliyor ki sütten çıkmış ak kaşık değil ve hepimizin kişi bazında siyasi rozetine bakmaksızın hatamız var. Doğruları 9. köyden kovulacak bile olsanız, hangi pozisyonda olursanız olun, hangi siyasi rozeti taşırsanız taşıyın ya da taşımayın, söylemekle mükellefsiniz. Bu sizin insanlık borcunuzdur. Hem kendinize hem de yaşadığınız ülkeye.
Cumhuriyetçi Türk Partisi elbette hatalar yaptı ama umudu öldürdüğü konusundaki görüşe ben katılmam. Bu bir propagandadır.
Öyle söylendi.
Bu işte bir propagandadır.
Yani benim söylediğim ya da katıldığım bir şey değil. Benim de elbette ki kanaatim var ama sevgili Sami, gerçek bu.
Bu bir propagandadır. Ve
Söylendirilen veya söyletilen bir dönem oldu.
mutlaka, mutlaka oldu, hala daha söyleniyor, işte sizi de gördük, işte bütün partiler aynıdır. Ne değişecek?
Hı hı.
O zaman kapatalım dükkanı. Yani bütün gazeteciler aynı mıdır? Bütün doktorlar aynı mıdır? Bütün sanayiciler aynı mıdır? Bütün üreticiler aynı mıdır? Herkes, örneğin bütün eczacılar, şimdi tartışılan bir kesim, bütün eczacılar aynı mıdır? Dolayısıyla bu aynıleştirmek çok bana itici gelir. Doğru da değil zaten.
Umudu kesmemek lazım yurdumuzdan zaten başta.
Mutlaka umudu kesmeyeceğiz ama bu umudun yeşertilmesi gerçekten, bakın özellikle 2020'deki inanılmaz müdahaleli seçimden sonra bu ülkede dengeler değişti.
Değil mi?
Denge kalmadı daha doğrusu. Denge ve huzur kalmadı. Şöyle sadece siyasette hükümetin oluşumu ya da Cumhurbaşkanı'nın seçimi değil. Yani hükümetin büyük ortağı Ulusal Birlik Partisi'nin kendi içinde de huzur yoktur. Çünkü kendi kurultayında kendi delegesinin
Arkadaşlar, bu ses kaydını 11 Ekim 2023 tarihinde saat 14.44 sularında kaydettim. Dinlediğiniz gibi Kıbrıs ekonomisi konusu konuşuluyor. Bayrak Radyosu'nda bu şekilde demek ki ara ara Kıbrıs konuları, Kıbrıs siyasi ve ekonomik konuları konuşuluyormuş. Evet.
çok ciddi biçimde etkiliyor. Dolayısıyla bize